Bodrum'da kendisini yalnız bırakmayan izleyicisine teşekkür eden Özcan Deniz, "Bu gece ben sizin doktorunuzum, sizleri tedavi edeceğim. Kötü hiçbir şey kalmayacak, hastalıklarınızdan kurtulacaksınız ve buradan her biriniz iyileşmiş doyasıya eğlenmiş olarak ayrılacaksınız" dedi. Kadın dinleyicilerine seslenen 51 yaşındaki sanatçı, "Eğlenin, gecenin anın tadını çıkartın. Bilhassa hanımlar bu gece topuklu ayakkabılarla geldiklerine pişman olacaklar" ifadelerini kullandı. Yaklaşık 2 saat boyunca sahnede kalan Özcan Deniz, birçok şarkısını kendisini dinlemeye gelen izleyicisiyle birlikte seslendirirken, hareketli parçalarıyla dinleyicisini masalarında oturtmadı.